Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeniniz Ragıp Şahin. Bugün dün sizlere söz verdiğim gibi denklem kurma problemleriyle alakalı sorular çözeceğiz. 9. sınıfa geçen öğrencilerimiz de bu videoyu izleyebilirler. Çünkü 9. sınıfta da yine denklem kurma problemleri konumuz var. 8. sınıfta rasyonel denklemler ve doğrusal denklemler olmak üzere büyük bir ünite var denklemler konusuyla alakalı. O yüzden denklem kurmayı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ayrıca sizlere danışmak istediğim bir konu daha var. Önce o konudan bahsedeyim, sonra da soruların çözümüne geçelim. Matrag TV YouTube kanalı sayenizde büyümeye devam ediyor. Sizin desteklerinizle beğeni, yorum ve paylaşımlarınız sayesinde büyümeye devam ediyor. Şöyle çekilecek olursam kenara, 2988 abonemiz var şu anda. 3000 aboneye 12 abone kaldı. 3000 aboneye özel bir video yapmak istiyorum. Nasıl bir video olmalı? Sizin fikirleriniz varsa bu konuyla alakalı fikirleriniz benim için önemli. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. 3000 aboneye özel nasıl bir video yapalım? Bunun fikrini sizlere danışıyorum. Yorum olarak yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi sorularımıza başlayabiliriz. Birinci soru, Ahmet ile Ali'nin paraları toplamı 36 TL'dir. Ali'nin parası Ahmet'in parasının iki katının 6 TL fazlasıdır. Buna göre Ali'nin kaç TL'si vardır? Bu soruda önemli olan kısım, denklem kurma problemlerinde önemli olan kısım cümle şudur. Ali'nin parası Ahmet'in parasının iki katının 6 TL fazlasıdır. O halde hangisinin parasına x diyeceğimiz bu cümlede gizli. Ahmet'in parasının iki katı dediği için Ahmet'in parasına x diyoruz. Ali'nin parası o zaman Ahmet'in parasının iki katının, x'in iki katı 2 çarpı x'tir. Kat demek çarpma işlemi demek. 6 TL fazlasıdır. Artı 6 TL. Ve ikisinin toplam paraları 36 TL olarak söylenmiş. Yapmamız gereken x ile 2x artı 6'yı toplamak. X ile 2x artı 6'yı toplamak ve 36'ya eşitlemek. Denklemimizi kurduk. Problemlerde en önemli kısım burasıdır. Denklemi kurmak. Kurduktan sonra normal denklem çözme videosunda gösterdiğim gibi denklemlerimizi çözeceğiz. X, 2x daha 3x artı 6'yı diğer tarafa eksi olarak gönderiyoruz. 36 eksi 6 oluyor. 3x eşittir. 36'dan 6 çıktı. 30. Buradaki 3 çarpı durumundadır. Diğer tarafa bölü olarak geçer. 30 bölü 3 olur. X eşittir 10 olur. Şimdi dikkat. Biz neyi bulduk? Ahmet'i bulduk 10 TL olarak.
Bize kim soruluyor? Ali'nin kaç TL parası vardır? O zaman bundan sonra iki şey yapabiliriz. Birincisi 36'dan 10 çıkartarak 26 diyebiliriz. Bu kolay olanıdır. Diğeri de x yerine 10 yazabiliriz. 2 çarpı 10 artı 6 diyebiliriz. 2 kere 10 20, 6 daha 26 şeklinde de bulunabilir. İki yoldan da aynı cevap çıkıyor. Matematik dersinin en sevdiğim yolu doğru yapıp yapmadığınızı farklı yollardan kontrol edebiliyor olmanız. İkinci soruyla devam edelim. Çiğdem ile babasının bugünkü yaşları toplamı 48'dir. Bir yıl sonra babasının yaşı Çiğdem'in yaşının 4 katı olacağına göre Çiğdem bugün kaç yaşındadır? Yaş problemleriyle alakalı küçük bir tablo yapabilirsiniz. Şimdi var. Soruda bir de ne geçiyor? Bir yıl sonra geçiyor. Bir yıl sonra var. Başka ne var soruda? Çiğdem var. Çiğdem ve babası var. Bugünkü yaşları toplamı 48. Bize ne soruluyor? Çiğdem'in bugün kaç yaşında olduğu. Çiğdem şimdi. Burası soruluyor. Buraya x dedik. Bir yıl sonra x 1 artacak. X artı 1 olacak. Bugünkü yaşları toplamı 48 dediğine göre babasının yaşını bulmak için 48'den x'i çıkartmam gerekiyor. 48 eksi x. Bu ifadeleri yazmayı nereden bileceğiz derseniz doğal sayılarla düşünebilirsiniz. Mesela Çiğdem 8 yaşında olsa babası 40. Nereden bulduk? 48'den 8 çıkarttık. Çiğdem 10 yaşında olsa babası 39. Nereden çıkarttık? 38 pardon. 48'den 10 çıktı. 38 gibi. O halde 48'den Çiğdem'in yaşını çıkartmalıyım. Çiğdem'e x dediğime göre babası 48 eksi x olacak. Bir yıl sonra 48 eksi x de 1 artacak. 48 eksi x artı 1 olacak. Ve diyor ki bize bir yıl sonra babasının yaşı Çiğdem'in yaşının 4 katı olacak. Yani şu ifade bu ifadenin 4 katı. En önemli kısma geldik. Şimdi denklemi yazacağız. 48 eksi x artı 1 eşittir. 4 katı olacak. Neyin? X artı 1'in. Denklemimizi yazdıktan sonra bundan sonrası denklem çözme becerimize kalıyor. 48 bir daha 49 eksi x. Sağ tarafta dağılma özelliği var. 4x artı 4. Eksi x'i 4x'in yanına göndereceğiz. 4x artı x olacak. Artı 4'ü de 49'un yanına eksi 4 olarak göndereceğiz. 49 eksi 4 olacak. 5x eşittir 45'ten. Buradaki 5 çarpı durumundadır. Diğer tarafa bölü olarak geçer. X eşittir 45 bölü 5'ten x eşittir 9 olarak cevap bulunmuş olur.
Yaş problemlerinde de dikkat etmeniz gereken şimdi, 3 yıl sonra, 5 yıl önce gibi ifadeleri tabloya aktarmak. Bize sorulan yer neresiyse oraya x diyerek diğer ifadeleri x cinsinden yazmak. Daha sonra cümle içinde geçen 4 katı olacaktır, yarısı olacaktır, 2 katı olacaktır, toplamları 50 olacaktır gibi ifadeleri denklem şeklinde yazmak. Sonrası denklem çözme. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu arada bu videomuzda 8 soru var ama denklem kurma videoları devam edecek. Çünkü birbirinden farklı denklem kurma problemleri var. Bu problemleri güzelce anlamanızı istiyorum. Kendiniz çözmeye çalışın. Çözemediğiniz yerde videoyu izleyin. Çözebildiğiniz zaman da aynı çözümü yapmış mıyız diye kontrol etmek için tekrar videoyu açıp kontrol edin. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir ip 8 eş parçaya bölünmüştür. Eğer 5 parçaya bölünseydi her parça 21 cm daha uzun olacaktı. İpin uzunluğu kaç santimetredir? İki yolu var. Kolay yolunu anlatacağım size. Kolay yolu şudur. 8 eş parçaya bölündüğünde her bir parça x olsun. Her bir parça x olsun. 8 parçaya bölündüğünde. Eğer 5 parçaya bölünseydi her parça 21 santim daha uzun olacaktı. Yani x artı 21 olacaktı her bir parça. Burada 8 tane parça var. Dolayısıyla ipin uzunluğu 8 ile x'in çarpımıdır. 8x. Burada ise 5 parça var. Burada da 5 ile x artı 21'in çarpımıdır ipin uzunluğu. Dağılma özelliğiyle çarpıyoruz. 5x artı 105 oluyor. İkisi de aynı ip ve bunların ikisi de aynı ip. O zaman 8x ile 5x artı 105'i eşitliyoruz birbirine. 8x eşittir 5x artı 105. 5x'i diğer tarafa eksi olarak gönderdik. 8x eksi 5x eşittir 105. 8x'ten 5x çıktı. 3x eşittir 105. Buradaki 3 çarpı durumundadır. Diğer tarafa bölü olarak geçer. 105 bölü 3 olur. 105'i de 3'e böldüğümüzde x eşittir 35 olur. Ama bizim aradığımız x değil. X neydi? 8 parçaya ayırdığımızda her bir parça. Bize ipin toplam uzunluğu soruluyor. Bir parça 35 ise tamamını bulmak için 8 ile 35'i çarpmam gerekiyor. 8 kere 30 240. 8 kere 30 240. 8 kere 5 40. O halde ikisinin toplamı 280 santimetre olur. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soru yine bir yaş problemi sorusu. Bakalım aynı tabloyu yapmamız gerekecek mi? İkinci soruda yaptığımız gibi. Senem Alp'ten 4 yaş büyük, Gizem'den 5 yaş küçüktür. Senem 14 yaşında olduğuna göre üçünün yaşları toplamı kaçtır denmiş. Senem'in yaşı verilmiş. Bu denklem kurma probleminden çok çok daha basit.
Senem'in yaşına denklem kuracaksak illa Senem'in yaşına x demeliyiz. Alp'ten 4 yaş büyük olduğuna göre Alp Senem'den 4 yaş küçük demektir. Yani x'ten 4 çıkarmamız gerekiyor. Gizem'in yaşından 5 yaş küçük olduğuna göre Gizem Senem'den 5 yaş büyüktür. Yani x artı 5 yaşındadır. Üçünün yaşları toplamı dendiği için x, x, x toplam 3x eksi 4 artı 5 artı 1 yapar. 3x artı 1'i arıyoruz. Senem'in 14 yaşında olduğu verilmiş. Yani x eşittir 14 için 3x artı 1'i bulacağız. 3 çarpı 14 artı 1 olacak. 3 ile 14'ü çarptığımızda 42 sayısını buluyoruz. 1 ile de toplayınca cevabımız 43 oluyor. Yani B şıkkı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yusuf marketten kilogramı 14 TL olan peynirden bir miktar ve kilogramı 18 TL olan peynirden bir miktar alarak toplam 82 TL ödemiştir. Yusuf toplam 5 kilogram peynir aldığına göre kilogramı 14 TL olan peynirden kaç kilogram almıştır? Bakın bu güzel bir soru. Kilogramı 14 TL olan bir peynir var. Bir de kilogramı 18 TL olan peynir var. İkisinden kütle olarak toplam ne kadar alıyor? 5 kilogram alıyor. Bize hangisi soruluyor? 14 olan. 14'e x dersek toplam 5 olması için burada 5 eksi x olmalı. Yani 2 kilogram 14'lükten almışsa 5 eksi 2 3 kilogram da 18'likten almıştır gibi. Veya 4 kilogram 14'lükten almışsa 5 eksi 4 1 kilogram da 18'likten almıştır gibi. Şimdi fiyat. Fiyat önemli. Fiyatı x kilogram almışsa mesela 10 kilogramın 14 TL. 10 kilo alsa 14 çarpı 10 yapacaksın. X kilogram aldığına göre 14 çarpı x yapacaksın. Buraya 14x ödeme yapar. Kilogramı 18 olandan da 5 eksi x aldığı için 18 ile 5 eksi x'i çarpacağız. Bu ödediği toplam tutarı eşittir 82 TL'ye eşitlediğimizde denklemimiz ortaya çıkmış olacak. Şurada bir dağılma özelliği var. Hemen görüyorsunuz. 18 ile 5 eksi x'i çarpacağız. 14x artı 18 ile 5'in çarpımı 90. 18 ile eksi x'in çarpımı eksi 18x eşittir 82. Denklemimiz ortaya çıktı. Bundan sonrası denklem çözme. 14x eksi 18x eksi 4x yapar. Eşittir. Artı 90'ı diğer tarafa eksi olarak gönderirsek 82 eksi 90 olur.
Eksi 4x eşittir 82'den 90 çıkarsa eksi 8. Buradaki eksi 4 çıkarma durumunda değildir. Sakın ola ki çıkarma zannetmeyin. X ile arasındaki işarete bakacağız. X ile arasında bunun artı ya da eksi yok. Ne var? Çarpı var. O zaman diğer tarafa bölü olarak geçecek. Eksi 8'i ne yapıyoruz? Eksi 4'e bölüyoruz. Eksi ile eksinin bölümü artıdır. 8'in 4'e bölümü 2'dir. Dolayısıyla x eşittir 2. Yani 14 kilogram 14 lira olan peynirden 2 kilogram almıştır. Cevabımız B şıkkı. 6. soruyla devam ediyoruz. Klasik bir soru. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçerli oturduklarında 5 sıra, ikişerli oturduklarında 2 sıra boş kalıyor. Buna göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır diye sorulmuş. Bu sorunun da iki yolu var. Ben size kolay olanı anlatacağım. Zaten seneye rasyonel denklemler konusunda diğer yolunu göreceksiniz. Sıra sayısına x diyoruz bu tarz sorularda sıra sayısına x diyoruz. Üçerli oturduklarında 5 sıra boş kalıyor. Yani 5 tane sıra boş kaldığına göre x eksi 5 sıraya oturmuş oluyorlar. Kaçarlı? Üçerli. 3 çarpı x eksi 5 sınıf mevcudunu verir. Eğer ikişerli otururlarsa 2 sıra boş kalıyor. Yani x tane sıradan ikisi boş kalıyorsa x eksi 2 sıraya otururlar. İkişerli oturdukları için çarpı 2 ile de öğrenci sayısını bulmuş oluruz. Aralarına eşittir koyduğumuzda denklemimiz ortaya çıkıyor. Dağılma özelliğiyle 3x eksi 15 eşittir 2x eksi 4 oluyor. 2x'i bu tarafa attık. 3x eksi 2x oldu. Eksi 15'i bu tarafa attık. Eksi 4 artı 15 oldu. X buradan ne çıktı? Eksi 4 ile artı 15'in toplamı 11. X neydi? Sıra sayısı. Yani 11 tane sıra var. Üçerli oturduklarında 5 sıra boş kalıyorsa 11'den 5 çıktı. 6 sıraya oturuyorlar demektir. 3 kere 6 18 öğrenci var demektir sınıfta. Bize kaç öğrenci olduğu sorulduğu için cevabımız 18. Hiç ara vermeden 7. soruyla devam ediyoruz. Asya'nın kitaplarının sayısının 4 fazlasının 5 katı Kemal'in kitaplarının sayısına eşittir. Hemen burada neye x diyeceğimiz belli. Asya'nın kitaplarının sayısı x olur. Kemal'in kitaplarının sayısı ise Asya'nın kitapları sayısının 4 fazlasının 5 katı, yani x artı 4'ün 5 katı olacak. Kemal'in 25 kitabı olduğuna göre Kemal'in kitap sayısı söylenmiş. O zaman buraya eşittir 25 diyoruz. İster dağılma özelliğini kullanırsınız, isterseniz buradaki çarpı 5'i diğer tarafa bölü olarak atarsınız. X artı 4 eşittir 25 bölü 5 olur. X artı 4 25 bölü 5'ten 5 çıkar. Artı 4'e diğer tarafa eksi olarak atarsanız x eşittir 1 olur. Yani Asya'nın bir kitabı vardır. Asya'nın kitaplarının sayısının 3 katı kaçtır diye sormuş. Yani bize 3x'i soruyor. 3 çarpı 1'den cevabımız 3 olacak. Yani B şıkkı.
8. ve son soru. Toplamları 90 olan iki sayıdan biri diğerinin 4 katından 10 fazladır. Büyük sayı kaçtır? Küçük sayıya bu tarz sorularda x demekte fayda var. Büyük sayı o zaman 4 katından 10 fazla olduğu için x'in 4 katı 4x artı 10. Bu iki sayının toplamı kaç? 90. 4x artı 10 ile 4x artı 10 ile x'i topladığımızda 90 etmesi için yapmamız gereken artı 10'u diğer tarafa eksi olarak göndermek. 4x artı x eşittir 90 eksi 10'dan 5x eşittir 80 oluyor. Buradaki 5 ne durumunda? Çarpı durumunda. O zaman diğer tarafa bölü olarak geçecek. X eşittir 80 bölü 5 olacak. X 80'i 5'e böldüğümüzde 16 çıkıyor. Bize büyük sayı sorulduğu için 90'dan 16'yı çıkartarak büyük sayıyı buluruz. Büyük sayımız 74. Sorularımız bugünlük bu kadar. Yarın denklem kurma problemlerine devam edeceğiz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Videonun başında sizlere sorduğum, fikir amaçlı sorduğum soruya da cevap verirseniz yorum olarak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.